Isparta'da bir günümde birlikteyiz canım. Sabah erken kalkıp hazırlandık. Bugün ajansla görüşmemiz vardı. O yüzden koyu giyindim. Bugün makyajımı ekstra beğendim. Hemen yurttan çıkıp otobüse bindim. Görüşmeye Barida Otel'e geldik. Çekimler yapıldıktan sonra Takıl'a kahvaltı yapmaya gittik. Takıl'dan sonra İyaş'a alışverişe geldik. Ekru mağazasına girdik. Gerçekten bu mağazaya bayılıyorum. İnanılmaz tatlı bir mağaza. İncik cincik her şey var. Flying Tiger gibi aynı. Charmları falan gösteriyorum. Çok güzel ama çoğu yani başka yerde satılan fiyatlarından daha fazla. En sevdiğim mağazalardan Evidea'ya girdik. Olacaklardan habersiz. Sakarlığım üstümdeydi demek istemiyorum ama <laughs> kupayı kırdım. Kupanın kendisini değil ama üzerine örttüğümüz o kapağı kırıldı. Almak durumunda kaldım. yüzde yetmiş indirimle almış oldum. Yani yüz yirmi T L gibi bir fiyata aldım. Çok iyi. Aldıklarımı gösteriyorum. Renkli bir far paleti aldım Rossmann'dan. Aşırı uygundu. yüz kırk T L'ydi. Gratis'ten Wet n Wild'ın highlighter'ını aldım. Bunu da çok merak ediyordum. Çok güzel. Like It'ın far diye alıp parlatıcı çıkan ürünü ve malum kupa nasıl kırıldığını anlatıyorum burada size. Bence benim suçum yoktu. Kupayı ters koymuşlar. Ben de çekince kapağı yere düştü ve kırıldı. Oyuna getirdiler resmen beni. Zaten size nasıl kırdığımı gösteriyorum. Sonra yurda gelip üzerimi değiştiriyorum. Kızlarla çarşıda iftara gittik. Ve yurda dönüş. Sonraki videolarda görüşürüz.